We're beautiful like diamonds.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz 7 Ağustos'ta Roblox kapandı. O yüzden onu açılana kadar video Roblox'ta çekemeyeceğiz. O yüzden bugün ben FIFA'da draft çekmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bu kanaldaki ilk draftımız olacak size çektiğim. Tek oyunculu drafta geliyoruz arkadaşlar. Draft fişiyle giriyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi draft fişine girdik. Zorluk seviyesini de seçelim. Tamam. Öncelikle dizilişler. Dizilişimiz bence 4-2-3-1 olabilir ya. 4-1-4-1 de iyi. Ben 4-2-3-1 seçeceğim. Kaptanlar çok iyi değil ama ben Carles Puyol'u da seçebilirim. Luis Figo'yu da. Ben Carles Puyol seçeceğim ya. Şimdi forvet arkasındayız. Kaka, Zidane, Pele, Hacı. Şimdi Pele ya da Zidane alacağım ama Zidane alayım ya. Pele sonra da gelebilir. Pele gelir mi Santrafor'da? Santrafor Pele 96'lık kartı geldi hem de. Bu çok iyi oldu. Onu da attık hemen. Evet, sol açık. Garnacho, Ribery. Ribery çok iyi oturur. Ginola da olur da. Ribery'i aldım. Sağ açık. Giuly. Minda da iyi de. Sana değil zaten, hepsi iyi. Ama ben Giuly'yi aldım ya. Evet. Ön liberomuzdayız. Ön liberomuz. Ben tabi tanıyorum diye aldım. Evet. Diğer ön liberomuz Alvarez geldi. Alvarez iyidir. Meksikalı Copa Amerika kartı arkadaşlar. Stoper Maldini çok iyi gelmeyecekti herhalde diyecektim. Ama Maldini geldi. 94'lük kartı. Sol bek Roberto Carlos. Nashan Wenger var. Overall daha yüksek ama Roberto Carlos daha iyi zaten ya. Bence biz Roberto Carlos'u alalım. Roberto Carlos'u aldık sol beke. Sağ bek. Sağ bek Aramburu, bu kart daha önce görmedim. İyiymiş. İyi bence bu kart. O yüzden sağ beke Aramburu'yu aldım. Kaleci çok bir şey fark etmez. Burada Ederson'u alalım.
Sonra onu yedekten falan çözeriz. Yedekler Schmeichel. Çok iyi bir kartı. Belki de oyunun en iyi kalecisi bu. Peter Schmeichel. Aldım onu. Evet. Buradan Dumfries'e de Mert Demiral. Mert Demiral'ı Türk diye alacağım ya. Türk diye Merih aldım arkadaşlar. Diğerinde o Bompastor var ama Alphonso Davies bence en iyisi. O yüzden Alfonso'yu alalım. Roberto Carlos'un yerine attım. Roberto'yu yedekten sokarız sonra. Evet. Roberto Carlos ön libero ya da sol açık oynayamıyor. Evet. Bunda o Palmer var da Zico geldi. Hemen Zico'yu aldım. Zico Zidane yerine gider ya. Zidane ön libero olmuyordur değil mi? Neyse diğerine geçelim. Abedi Pele var. Palmer Tots var. Ama Abedi Pele iyidir ya. Abedi Pele. Alaşı da var zaten. Çok iyi olur bence. Bu sol açık oynayabiliyormuş. Of M O O. İyi ya. Oynar. Yedekten girip falan. Zidane MD olmuyormuş baktığımda. Sadece MO oluyor. M O O M O Zidane. Diğerine geçelim. Modric, Raul, Barnes. Kewell da var. Avustralya'nın en iyisi. Raul'u alalım bence buradan ya. Hı, tamam. Raul'u aldık. Son yedekteyiz. Bakıyoruz. Carvalho King var. Carvalho'ya zaten çok ihtiyacımız yok ya. Sağ bekte Aramura var. King'i aldım. Puyol'un yerine oynar bence ya. Maldini ön libero olmuyor. Stopera Carles Puyol'un yerine atalım King'i. Evet, diğerine geçtik. Barnes ve Kewell yine geldi. Palmer da yine geldi. Ama ön libero'ya ihtiyacımız var. O yüzden direkt Luis Melo'yu aldım. Ben tabii de kadro dışına attım hemen. Oo! Nico Williams da Norman. 2 La Liga, 2 İspanyol. Nico Williams'ı alalım buradan ya. Çok iyi olur. Goyilli'nin yerini alır ya bence. Sol açık ama sağ açıkta da oynuyor ya Nico Williams. Onu da şöyle Merih'in yerine yedeğe atalım.
Evet, burada Acuña'yı alalım ya. Son iki pikteyiz. İlkinde Douglas Luiz'i tanıyorum diye aldım ya. Evet, hemen son pik. Bundan da iyi bir şey gelmedi. Bundan da Dybala'yı alalım. Zaten kadro dışı duracak. Evet arkadaşlar, kadromuz bitti. Arkadaşlar, şimdi hemen ilk maçın ilk yarısının sonuna gidelim. Evet arkadaşlar, ilk 0 bitti. Maçın sonunda da 6-0 bitti arkadaşlar bu maç. İkinci maçı kazanmamıza rağmen üçüncü maçta Alexandra Pop attı. Sonra Lismelo 1-1 yapmış. Sonra Frank Ribery Pop attı. Sonra Pop bir daha attı ve 3-2 geriye düştük arkadaşlar 3. maçın ilk yarısında. Ardından Nico Williams 3-3 yaptı. Sonra 4-3 yaptılar. Sonra da bir şekilde 6-4'e kadar geldi arkadaşlar durum. Bu arada uzatmalar da kalmıştı. Ama ne yazık ki 3. maçta 6-4'lük skorla elendik. İşte böyle oldu. Şimdi hızlıca paket açılımlarına geçelim. Evet, burada ödüllerimizi verecek şimdi. 3 tane altın paket. Çok iyi değil ama çok kötü de değil arkadaşlar. Şimdi hemen altın paketlerimizi açalım. İspanyol Santrafor. Benfica hatırladığım yok ama. Kız bir futbolcu geldi. Bunu tanımıyorum. Bir sonraki pakete geçelim. Evet, bir sonraki yine iki tane altın paketimiz kaldı. Fransız kaleci Los Lille. Ben bunu tanıyordum. Chevalier idi galiba adı. Evet, doğru bilmişim. Chevalier. Evet, son paketimize de geçelim hemen. Bu adam bende varmış. O yüzden bu adamı da hızlı sattım. Ve hemen bir sonraki altın paketimizi de açalım. Evet, bunda İspanyol orta saha. Paris Saint Germain Carlos Soler mi ne vardı galiba? Evet, Carlos Soler'miş. Son orta sahamızı da bildik. Ve kanalımızdaki ilk draftı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet, mağazada güncelliyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.